Merhaba.
Merhaba.
Ben şimdi gel bana yardım et.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler.
İyisiniz inşallah. Bizler işte böyle ailece oturuyoruz bugün. İyiyiz çok şükür.
Çok şükür.
Elhamdülillah.
Ben bu kamera işlerine bayağı tecrübeliyim yani, biliyor musun?
Aldım telefonumu aldım.
Tabii canım, koskoca bir tane düğünüm var. Ablamın da bir düğününe gittiydim. <laughs>
<laughs> O ne demek oldu şimdi?
Aa, bana bayağı battan.
O kadar düğüne gidip de kamera önüne geçmemek mümkünatı var mı?
Battan diyor.
Ne bileyim ben de gittim ama.
Battan yiyor beni.
Ha, geçen komşununkine de gittik.
Battan yiyor. Dedi.
Nerede?
İş yerinden komşununkine.
Benim haberim var mı?
Nana.
Sen de geldin yani.
Ha, şeye gittik doğru.
Hı.
Doğru.
Nana. Nana.
Yani Türk halkı zaten evvelinden beri kameraya alışkın.
Parmağını tut. Nana. Parmağını tut.
Kim?
Tut. Ne yapayım?
Evet. Zaten.
Tutayım mı, böyle mi yapayım?
Ha, ayıcık da varmış.
Acık su mu içecek? Hayır desen şaşarım.
Çay içelim. Azıcık hizmet etsin değil mi Esra? Biraz dinleneyim, oturayım.
Ya güzelmiş.
2 gün çalıştım yeter bana.
Hizmetimiz sonsuz, merak etmeyin.
Sonsuzmuş hizmeti öyle diyor. Doğrudur. Elinden geldiğince,
Al anneciğim. Al anneciğim. Seninki de geliyor. Mızmızlanma.
Allah razı olsun.
gücünün yettiğince yeterli bize göre.
Limonlu çaya sen ne zaman alıştın?
Ben tatlı
Çocukluğumda.
Vallahi.
içmiyorum. Ben tatlı. Hayır, o değil.
Canım sıkıldığı zaman annem işten geç gelirdi. Limonlu çay yapardım. Çayı içerdim içerdim midem bulanırdı. Limon sıkardım.
Köpeğim var ya,
He.
Oradan
senin davam var, köpeğim var.
2-3 tane gider bakkaldan limon alır gelirdim.
Ha.
Vallahi.
Ha.
Ye bakalım tatlını.
Ben de yiyebilir miyim?
O da benimkinden al istersen hayatım.
Hani sonradan alışma değil limonlu çay.
Başka da var istersen ye.
O benim.
Tadına bak lütfen. Tamam senin.
Bu senin. Tadını merak etme.
Bak benimkinden hayatım.
Bakın bakın.
Kavga çıkarır çocuk. <laughs>
Ya bu tatlıları ama süt tatlısı bana şey geliyor. Hani seviyorum.
Yaban mı girdi?
Yavan geliyor. Hani böyle ne diyeyim sana?
Hayır, o yaban battı.
Ben yedireyim sana.
Hani bunu kadar doygun gelmiyor.
O çiğitti.
He, anladım.
Biraz daha böyle şey gibi hani. Abur cubur niyetine geliyor süt tatlısı.
Sen kabak tatlısını seviyor musun?
Yok.
Seviyor canım. Hep yaptık yani yiyordu.
Aslında kabak alacaktım da dedim. Şimdi ben seviyorsam o sevmiyorsa. Neden sevmiyorum, ben sevdiklerini unutmuşum hep.
Seviyor ya. Yunus pişmiş tavuğu anında yiyecek ama sonradan yemiyor.
Biliyorum ertesi gün ağzına sürmez.
Fırın köftesi falan yemiyor.
Hı, soğuk yeri ertesi gün ama tavuk ısıtıldı mı tadı kötü oluyor.
Ha, o kötü olur. Onu ben de sevmiyorum, o yüzden ısıtmam ki ben.
Yumurtayı ısıtmam.
Hayatta.
Suyu al anneciğim.
Biraz da şey var. Kına var herhalde ya da asker eğlencesi.
Aşağıda.
Bugün hangi aydayız biz? Eylül, Ekim.
Hava güzel ya.
Asker eğlencesi oluyor mu bunlar? Ama eskisi gibi değil. Dört tertip değil mi artık?
Bilmiyorum ki. Askerlik yapmadığım için bilemiyorum.
Askerlik yapmadım normal.
<laughs>
Eskiden 6 ay değildi ya.
Eskiden 6 ay.
Şimdi kaç ay oldu askerlikler? Ay hiçbir şey değil. Onda askerlik derlerse.
O da askerlik canım.
He.
Eskisi gibi değildi.
E bize de bizden öncekiler diyordu. 20 ay yapanlar diyordu. Siz askerlik mi yapıyorsunuz? 20.
18 ay sen yaptın.
Yok, 18 dayım yaptı.
He.
15 ben yaptım.
Hmm. Hmm.
Size indi o zaman değil mi?
Hı hı. Bizim zamanımızda indi.
Ver bana.
Yok. Tabii. Bizden sonra indi. Bizim zamanımızda bir muhabbeti geçiyordu inecek diye.
Hep geçiyor. Geçiyor artık, bundan sonra da indirmesinler. Daha neyini indirecekler?
Belli olmaz.
Ha şey yaparlar belki, paralı asker mi yaparlar Avrupa gibi.
Paralı askerlik var
Aynen olur
Sonra ileriki zamanlarda.
zaten.
O kadarını aklım ermez ki.
Parası olan
Yavrum o zaman da eğitim almamış oluyor insanlar.
parası olan giriyor anne. Var şu anda.
Türk kültüründe askerlik başka bir şeydi.
Yani kız vermezlerdi askerlik yapmayana.
O sizin kuşaktı. Daha bitti o jenerasyon.
Şeyde olabilir biliyor musun bu şey? Halı saha var ya.
Hmm. Ay, halı sahada mı?
Aşağıda.
Yok, biz oradan geldik zaten kızım.
Ne bileyim ben. Yeni başladı ama.
Hı.
Biz aşağıdan geldik ya.
Biz eve girdik öyle başladı.
Bizim bekliyorlardı gidelim diye.
Görmemiş olabilir. Yakın yerden geliyor çünkü ses.
<laughs>
Horon tepiyorlar. Benim havalar.
Hmm.
Düğün yok ki düğün. Korona var o yüzden tabii düğünler de olmuyor. Benimkinden mi yiyeceksin? Ben sana vereyim.
Kendi koparamadı herhalde, o yüzden sana döndü.
Aynen. Ben ona veririm.
Aferin kızıma benim.
Bugün bir şeyler yaptık dışarıda. Hava çok güzel.
Belki haftaya oturamayız dışarıda daha.
Aynen.
Hı.
Otururuz belki, değil mi?
Son bir pastırma sıcağı var.
Daha gelmedi mi pastırma sıcakları?
Eylül, Ekim. Bu aydan sonra. Bu ay.
He.
Kasım'a doğru.
Yunus şu anda içme onu hayatım.
Sen Yunus'unkini içiyorsun. Şey, he
Pardon.
Sare'ninkini içiyorsun, kıyameti koparacak şimdi sana.
pardon.
Özür dilerim. Bu benimki.
Ben bir daha sana tekrar da getiririm Yunus, tamam mı?
Öyle yok.
Bu bardakla yine getirir. Doya doya iç.
Ama kahve yanında öyle
<laughs>
<laughs>
süs olsun diye getireceğiz.
Yok ya bana sen bana süslük, sen
Sen sürahi getir.
Ben
tatlının yanında bana süslük su hiç getirme hayatım.
onu ayağını sürme.
<laughs> Ama o tatlı tadını çıkarsın bence, hemen su içme.
Ben şimdi
Ben.
Vücudun tadını çıkarsın tatlının.
Yunus gel.
Ya benim en sevdiğim şey tatlı yediğim anda su içeceğim.
İşte yaramıyor ciğerine.
Sıcak mı yedim? Hemen üzerine soğuğu basacağım. Bayılıyorum.
Ye tatlıyı, içme suyu, yanarsa yansın, boşuna dememişler. Ye yağlı iç suyu, donarsa donsun. Çünkü vücuda faydası tatlının, hemen su içmeyeceksin.
Hmm. Valla.
Tabii canım, ciğere faydası var tatlının.
Hmm.
Olmaz mı? Büyükler de o lafı çok güzel uydurmuş. Ye tatlı içme suyu. Yanarsa yansın.
Hmm.
Yani bir müddet bekleyeceğim.
Buyurun size double su.
Ya bekledim işte. <laughs>
<laughs> Bir müddet bekledik değil mi anneciğim?
<laughs> Ay, yorulmuşum, dışarıyı gezdik biraz.
Soğuk, soğuk mevsim bitti daha.
Dolaştırdı.
Aynen. Bak.
Şey oldu ya.
Boğazın şey olur ağrır.
Yorulmuşum, bir halsizlik böyle. Böyle otur televizyonun önüne diyor.
Hava sıcaktı ya.
İzle dizilerini. <laughs> Bundan sonra öyle yapacağız zaten.
Bizi de yok olmuyor.
Olur mu dizi yok? Ben şeyi izledim.
Kocaman açar mısın abi?
Kırmızı Odam'ı izledim. Başladı ya.
Hmm.
Onlar da bir süre sonra sıkıyor ya.
Yok, konular değişik oldu mu sıkmıyor.
İnsan.
Değil mi?
Bizde de öyle. Bizi seyredenler de bir süre sonra sıkılıyorlar.
Aynen.
Konuyu değiştirin diyorlar artık.
Aynen.
Haklı olarak.
Dışarıda
Diziler de öyle.
çekim yapın diyorlar. Aynen. Bir günde yorum videosu çekeceğiz istiyorlar.
Hafta ortası yapalım onu.
Hı hı. Sare, yiyeceksen kendi şeyini ye lütfen.
Yapalım.
Sen ne kadar kibar tatlı yiyorsun kız öyle.
Ben mi? Ben başlamadım ki tatlıya kibar yiyeyim.
Hmm.
Ben başladığımı götürürüm. Kibar mibar yemem. Gayet iyi yerim. Yeme olayında süperimdir. Esra yemiyor daha. Bir peçete bence.
Yiyecek mi?
Peçete bence.
Bekle.
Esra bekle.
Hiç bekle anneciğim.
Kızım biraz beklesen neler olacak hayatta? Niye beklemiyorsun? Daha bitti işin senin tatlıyla.
Yemeyeceksen ben yiyeceğim. Elleme lütfen.
Didikleyecek tamam, keyfi gitti onun, tatlı keyfi.
Tamam. Al su iç. Şımarma. Bebek misin sen?
Didikleyecek.
Al. Evet, yapış yapış ellerini. Sil, yıkarız sonra.
Yapıt yapıt değil. Yapış yapış.
O şimdi taklit yapıyor. Bebek taklit. Sare bebek olmuş.
Yok, Sare abla oldu artık. Sare oldu. Duydun mu oğlum?
Yiyeceğim mi?
Boşalda semerini de ye diyecektim.
<laughs>
<laughs>
Alt üstü bir tatlı canım. Bir kere o.
Yok, yemeyeceksen vereyim.
Şu sinek nasıl ısırıyor bak.
Yiyeceksen doymadıysan.
Yok yok.
Halis.
Ve onu hepsini yememişti. Ara. Ara.
Yersin yersin.
Limon sık üstüne istiyorsan. Tatlının üstüne limon güzel gider.
Yok.
Şaka değil ha, yapan var.
<clears throat> Baklavanın üstüne yapan var biliyorum.
He, limon sıkıyorlar.
Ama bunu hiç sevmiyorum limonu.
Ben onu kovaladım.
Samsun'da mesela Esra, gerçi her yerde belki vardır da orada çok gördüm ben.
Ne hayatım?
Tatlıcıların çoğunda ayran vardır. Şey yani.
Allah Allah.
Ya süt ya ayran olur zaten.
Bak bardakları elleme, sürüyorsun sonra.
Yok yok, hep ayranla içiyor, yiyorlar Samsun'da tatlı.
Niye?
Aslında sütledir.
Onu bilmem.
Tatlıdan sonra süt içeceksin, kesmeyecek.
Ayranın sebebi nedir?
Heh, onu hiç bilmiyorum. İçleri yanmasın diye mi? Ama Samsun çocuklarının %80'i tatlı yediler mi yanında ayran alırlar.
Hmm.
Bana ayranla tatlı biraz şey geliyor.
Yok aslında iyidir.
Aslında iyidir ama biz hep suyla, kolayla
Ha. Kola işte iyi değil. Asit köpürtür.
iyi olmadı mı? Hı. Ama o şekilde yiyoruz biz.
Ya.
Su genelde tercihim tatlının yanında.
Asitli içecekler
Ben helva yedim bir Ramazan çalıştığım yerde. Çok da hoşuma gitti helvalar böyle dilim dilim. Kış helvası. Yaz helvası oluyor ya beyaz.
Hmm.
Yemeğin üstüne. Üstüne dedim bir soda içeyim. Bayağı bir şiştim. Adam ağzım köpürmeye başladı.
Oo.
Dedim ne oluyorum ben gidiyorum. Ay, iç bak yemeği resmen köpük yapıyor.
Kuduz mu oldum?
Ha, yapar yapar.
Aklım çıktı, korktum.
Kuduz mu oldun dedin değil mi?
Yapar.
Yok köpürme ne alaka? Ağzına köpük geliyor.
Helva da yapar.
Helvada ben bunu yaşadım. Demek ki süt. En güzeli süt.
Hmm.
Hmm.
Git Antep'e, git Diyarbakır'a hep süt verirler yanına.
Bak.
Hmm.
Ya sen bugün niye öyle bir şeyler yapıyorsun?
Tatlını tabii.
Çok ayıp şeyler.
Dokunma çocuğa.
Eline geçecek.
Künefenin yanına süt bir bardak.
Su
Hmm.
Gelir muhakkak gelir, tabağın üstünde vardır.
Valla. Hmm.
Geçen bir yere de gittik. İstanbul'da yine süt vardı. Küçük şöyle bir bardağı koymuşlar bu sefer. Künefenin yanına şöyle bir bardağı koymuşlar.
He.
İlginç.
İlginçtir, bastırıyor işte.
Bilmediğimiz için bize ilginç geliyor.
Ha, ilacı.
Mesela şeyin içine de pastırmalı yumurta, pastırmalı şey, pideye de limon sıkıyorlar.
Hmm.
Orada kokusunu mu kesiyormuş? Bir şeyi kesiyormuş limon.
Olabilir, olabilir.
Bir de şey yağ koyuyorlarsa belki mideye zarar vermesin diye.
Yok yok yok, alakası yok. Benim patronum yapardı. Mehmet amcam vardı benim. Samsun'da. O pastırmalı pideye kesin limon sıkardı.
Sattığına mı yediğine mi?
Kendi yediğine.
Ha, kendi yediğine.
Sade şeyli yerdi zaten. Pastırmalı küçük bir şey yerdi.
Ağzına elini geçer misin aşkım?
Ona da limon sıkıyordu.
Şey derdi, yumurtaya da karabiber olmadan olmaz derdi.
Kırılır anladın mı? Eline geçer.
Ama yumurta gerçekten haşlaması da olsa heh, doğru o.
Ne? Onun derdi ilacı karabiber. Oğlum ben yani damak zevkine çok güvenirdim. Samsun'da.
Doğru o.
Mehmet amca kulaklasınız. Gittim de ziyaretine.
Çünkü yağda da tereyağda da karabiber koyacaksın, çok yakışıyor.
Ha, o gittiğimiz amca mı? O gittiğimiz amca değil mi?
Hmm,
Hmm. Kısıtlama olmasa biz daha çok oturur orada çayı mayı içerdik de.
saat kısıtlıydı.
7'de kısıtlamaydı.
Saat kısıtlıydı, oturma kısıtlıydı. Şimdi o da diken üstünde o zaman
Hmm, tabii canım kısıtlıydı.
Biz daha çok gezdik.
öyle kolay değil öyle.
Oturmak yoktu zaten.
Yani oturmak hiç yoktu.
Oo, biz buradan çıktığımızda plan yaptık.
Yine kapıya sandalye çıkarttılar ya bize.
Batum'a da gidecektik ona bakarsan.
Nasip kısmet ben.
Nasip olmaz.
Yasak olduğunu biz bilmiyorduk ki. Yasak diyor, biliyorduk. Değil mi?
Yok, yasak olduğunu biz bilmiyorduk değil. Biz zaten yasak olacağını bilerek gittik ya anne.
Hayır hayır.
Tam kısıtlama.
Şehirden şehire yasak yoktu biz gittiğimizde.
He.
Biz var biliyorduk.
Onu da işte bizim
Düzgün açıklamadılar.
Kim açıkladılar?
Millet coşmasın diye.
yok millet coşmasın diye onu tam vermediler bence. O dönem.
Acaba?
Sadece bir tek bendeki herkes aynı şekilde anlamıştı.
İçinde su kalmadı. Onları götüreyim ben geleyim. Bak baban da ıslandı.
Ondan sonra Facebook'ta bir haber yayıldı. Sonra araştırdık, sorduk. Yok dediler, şehirler arası gidilmiyor.
Gidebiliniyor.
Ya o dönem kısıtlamalarda kimin kafası karışmadı ki?
Herkese.
Hatta babam da dedi çıkabilirsiniz dedi. Ben dedim
Biz hanca toplandık, bütün han olarak toplandık, hatırlıyor musun? Polisi aradık, dedik ki hangi saat yasak, hangi saat <laughs> cumartesi geleceğiz biz.
aynen. Kimse emin değildi yani.
Cumartesi dediler 5'ten sonra gelebilirsiniz, çıkabilirsiniz. Dedik biz 5'ten sonra hana bir daha niye gelelim cumartesi günü?
Nasıl 5'ten sonra çıkabilirsin?
Ya bir yasak koymuşlardı o sınav döneminde, bir açık bir yasak yaptılar insanlara.
Hı.
5'e kadar mı açıktı, 3'e kadar mı, ama tam yine tam böyle algılayamadık biz onu.
Anneciğim ben yedireyim mi sana?
Şimdi de benim tatlımı istedi bakalım. Ver bakalım yiyecek mi?
Yapı yapamayan da yapı yapı sonra benim de yapıyor.
Dur.
Öyle öyle.
Hmm.
Hadi yemeyeceksin Allah aşkına. Babaannenin tatlısı. Lütfen.
Lütfen. Eskiden vardı ya, lütfen dedim ne diyorlardı? Lütfiye derler.
<laughs>
Değil mi?
Hatırlarsın değil mi onu? Mustafa vardı.
Nasıl?
Mustafa Mıstık Kafa diye. Ya öyle tekerlemeler vardı bir sürü ya.
Şimdi tekerlemeyi kimse yapamıyor doğru dürüst.
Hayda.
Hı?
Bir şeye baktım da.
Aa. <laughs>
Şaşar mı? Hiç şaşmaz.
Ya.
Ben bundan alayım diyorum 10 tane de.
Bence de. Bir daha uğraşma.
Sipariş geldi de.
İyi.
Eski çaylarınız nasıldı?
Nasıl olsa burada. Kimde mi? Beykoz'dakinden mi alacaksın?
Neyi?
Ne?
Sipariş geldi diyorsun ya.
Yok yok, bu kitap siparişi.
Beykoz'da bizim bir şeyimiz yok yani.
Ha. Yok yok marketi dediniz ya.
Ha, Happy Center Beykoz'da da var da yok,
Oh.
Hı.
o sipariş zaten şeyden iptal ettim, onu kaldırdım.
Onu Yunus iptal etti. Arkana yaslan.
Yani olmayan bir siparişi gerek yok.
Olmayan bir siparişti, gerek yoktu.
Ama onu gönderdin. Aldın gönderdin.
Tabii tabii o gün ertesi gün.
Tabii onu ben gönderdim. Ne yapacaksın? Bazen ticaret yapmak para kazanmadan da yapmak lazım.
Tabii canım.
Anne
Verdiğin sözü tutman için.
sen de yapmışsın eskiden ticaret.
Hı.
Kazanmadan da dediğin gibi sözünde durmak zorunda kalıyorsun bazen.
Köfteci dükkanım varmış kız.
He.
Vardı.
İsmi neydi?
Çakıcı köfte
Çakıcı köfte.
Ha,
salonu. Hem de böyle ışıklı yaptırdıydım.
vay.
Hatırlıyor musun tabelayı?
Kötü döneme mi denk geldik? Sen mi biraz gençtin?
Ben gençtim.
Hani o heyecan mı yoktu? Bir anlık heves miydi?
O bir anlık hevesti benimki.
O heyecan yoktu.
Şimdi geçen şeyde bir muhabbet dönüyor. Patrona kızdım diyor cumartesileri çalışıyorum diye diyor.
Hı.
Çok kızdım ama diyor. E diyorlar o kendi işimi açtım diyor. Ne oldu diyor. Şimdi pazarları da çalışıyorum <laughs> artık.
<laughs> Al işte.
Değil mi?
Heh.
Ama bizimki de nasip biliyor musun?
Çok çok şükür diyor pazarları da çalışıyorum. <laughs>
<laughs> Patrona kızıyor cumartesi çalışıyorum diye.
İş merkezi
Ne?
Kendi işin olunca pazarda çalışıyorsun.
Çok şükür diyor.
bizde.
Bizim pazar kapalıydı.
Biz pazar günleri kapat. Yok hiç kapatmıyorduk.
A, hiç kapatmıyorduk değil mi biz? Pazar da açık olmak zorundaydı.
Zorunda değildi aslında. Kapatabilirdim pazar günü. Dedem kapatıyordu pazar günleri.
Biz hep açık mı tutuyorduk?
Hmm.
O yüzden çok kazandık. <laughs> Hiç kazanamadık.
Ha, niye kaybettiniz ki?
Niye kaybettik onu da bilmiyoruz.
Toyluk vardı biraz ya.
Acemilik vardı kızım.
Kaç yaşındaydın anne?
Acemilik vardı. Orada olmasa da olurdu aslında.
Yer yanlıştı bence.
Hmm.
Yer çok yanlıştı.
Kaç yaşındaydın?
Kaç yaşındaydım ben? Sen kaça gidiyordun?
Ortaokula. Orta ikiye gidiyordum herhalde. Orta bir değildi.
35 falan varsın.
Ben de aynı yaştaydı işte. Tam bilmiyorum.
Emine evlenmemişti.
35.
Ne ablam 16 yaşındaydı ya.
34-35 o zaman.
He.
Ablam şimdi 50'ye bastı neredeyse.
35 yaşındaydım evet.
<laughs> Ya ne yaptı?
35 yaşındaydım.
Emine duymasın. <laughs>
35 değil mi?
He. Babasından ayrılmıştık. Ayrı yaşıyorduk. Daha nikahtan düşmemiştik değil mi?
Düşmemiştin değil mi? Yok yok düşmemiştin ben.
Hı hı. Ayaklarımın üstünde durmaya çalışıyordum orada.
Evet, boşandıktan sonra öldü zaten.
Ayrıldıktan 3-4 sene sonra falan nikahtan düştünüz siz.
Evet, evet.
Ben 4'e gidiyordum. Yok 5'e gidiyordum işte. 5 bitiyordu ayrıldınız.
Gelmedi mahkemeye hiç.
Hmm, hatırlıyorum. Ortaokul biterken de nikahtan düştünüz.
E, nasıl gelmedi?
Tam son senemdi benim.
Hmm.
Gelmeyince öyle şey yaptı mı ki hemen?
Eskiden öyle oluyordu.
Hmm.
Eskiden öyle yıllarca boşanamıyordu.
Şimdi öyle değil. Versen de karşı taraf gelmediği sürece
Yok karşı taraf gelmeyince yani diyorum.
geldi.
Geldi.
En sonunda geldi.
İkna ettiler en sonunda.
En sonunda ikna ettiler.
<laughs> Ama o da kör kütük geldi.
<laughs>
Belki o senin avantajın oldu şansına sarhoş gelmesi.
Ben isteyerek hem de sabah saat 10.30'da mahkeme.
Ya.
Sabah sabah sen nerede buldun işte?
Değil mi?
Hmm. İşte bu kadınlar savcı hakim kadın mıydı?
Artık
Hakim kadındı.
Görünce zaten direkt onu da sarhoş.
alkol
Hiç ikincisi bana ne soru sordu ne bir şey.
değil mi? Hemen zaten görünce şey yaptı.
Zaten. O da başladı oynamaya zaten.
Kurtuldum diye değil mi?
Benim yapacağımı o yaptı.
Ben yapayım mı?
Gururuna yediremedi.
Niye gururunu yediremedik? Sen boşanmak, barışırsın diye sen 4 sene bekledi. 3 sene bekledi.
Yani hani düzelir diye, barışırım diye değil. Zaten dargın değildik ki. Düzelir diye.
Ha, alkolü bırakır diye 4 sene 3 sene bekledin sen, ben
Dur vereceğim
Bekledim
hatırlıyorum.
ağzındaki
bekledim.
Birlikte yaşarken ben ikiye gidiyordum yok.
sevim.
Ben 7 yaşında 6 yaşındaydım hatırlıyorum çok içiyordu.
Orası çok sert.
Hı hı.
5 miydim ben? Çok içti dönem.
Benim hatırladığım 5-6 yaşındaydım.
Evet doğru.
Zaten şey yapar diye o 5 ilkokula kadar bekledi.
Şunları götüreceğim.
5. sınıfa kadar. 5 sene öyle bekledi. Bir 4 sene de öyle bekledim. Düzelir diye.
Evet, baktım düzelmiyor. Ben de tek başıma mücadele
Düzelmesi de değil.
Maşallah bayağı bir sene geç.
etsem de.
Biz diyorduk ki hani alkolü bıraksın, işe de gitmesin, tamam.
Yani ben çalışıyorum zaten.
Evde otursun.
Başımızda dursun anladım.
Heh.
Heh, ama alkolü bıraksın.
Bak.
Çünkü şey oluyorduk ya, huzursuz bir uykusuz, iş
Herhalde.
Hiç uyku yok gece.
verimliliği yok bende.
Seni uyutacak burada gece ha. İçtiği zaman.
Mümkün mü?
İçmediği gün yoktu zaten de. Gelir yorganı çeker üstünden atar yere.
Hiçbir şey yapamasa.
Hiçbir şey yapamazsa.
Üstüne şey döker mutfaktan, yağ döker getirir.
Ha, bir şey döker gelir.
Beyin.
Değişik bir huyu vardı içince.
Ha, içmiş beyni gidiyor, anladın mı?
Yani içip de sızanlardan değildi.
Şu arkana yaslan düzgün gideceğim.
Biz içip sızsaydı o.
Sesimiz çıkmazdı.
Hala da rahmetli yaşasaydı hala da köşesinde otururdu.
Yani.
Öyle değildi ki ama.
Ya sizin istediğiniz öyleymiş. Köşesinde olursun, zararı olmasın.
Heh.
Ama hani yanımızda olsun, başımızda olsun, pislik yapıyorsun şu anda.
Heh.
Hani
Sare.
Senin...
git ağzını annen yıkasın hadi.
Gel.
Git annenin ağzını yıkasın, çok ayıp
Öyle olmaz aşkım.
Ben size yaparım.
ama.
Bam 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 bam.
Ne yapalım? Hadi iyi akşamlar diyelim. Hayırlı günler diyelim hadi. Allah'a emanet olun.
Yapalım.
Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet.
Öpücük at anneciğim.
Hadi öpücük at yavrum.
Yaptı. Yaptı.